Aha. Aha. Aha.
Aha. Aha.
Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. The Hunter Call of the Wild'dayız ve Berkay benimle beraber. Berkay sen de hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Hoş bulduk abi. İyiyim. Sen nasılsın?
İyi vallahi benden de. Almışsın elinde silahı, hemen beni vuracakmış gibisin.
Ha öyle mi? Yok abi ya.
<laughs>
Estağfurullah. Evet tamam dürbünümü alayım. Dur. Aa dürbünü alamadım.
Ha, dur.
Dur silah aldım ya. Pardon.
Heh, tamam, dürbün iyi oldu şimdi.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar.
Evet, şimdi gözünün içine bakıyorum abi.
<laughs> Oo, bayağı yakışıklısın ha. <laughs>
<laughs> Sana çekmişim abi.
Şimdi arkadaşlar Silver Ridge Peaks miydi neydi, oradayız yine. Bu sefer dağ aslanı vurmaya çalışacağız. Dağa çıktık. Şöyle buraya kadar geldik ama daha da çıkmamız gerekiyor galiba. Şu çizgilere izohips mi deniyordu, bir şey deniyordu. Coğrafyadan aklımda kalan tek bilgi bu olabilir. Bunlar mesela şeyi gösteriyor. Yükseltileri gösteriyor diye biliyorum. Şimdi biz bayağı bir tırmandık buraya. Ama daha da çıkılabiliyor galiba. Şurası zirve sanırım. Bakacağız. Yani şurada evler falan var. Olmadı şu gölün kenarına bir gideriz. Belki orada bir şeyler buluruz diye düşünüyorum. Gidelim mi yavaştan Berkay? Araçlar burada kalsın.
Gidelim.
Buraya arabayla geldik.
Aynen.
Ama arabayla bu iş olmuyor yani, onu biliyoruz.
Aynen.
<laughs>
Yok. Kaçıyorlar abi ses.
Evet, avcı arabayla gezmez. Şimdi şuradan bir ses geldi. Aha, ayı. Bak yine başka bir şey vuracaktık.
Ay abi senin hep
Yine ayı çıktı.
abi senin şansın ya. Hep ayı çıkıyor.
Şansım mı? Ayılar beni buluyor. <laughs> Niye böyle anlamadım.
<laughs> Yani bal gibi adamsın abi tabii ki de.
Kokumu alıyorlar. <laughs>
Sen ol.
Aa, sağ ol ya. <laughs> Ben yakın buluyorlar kendilerine diyecektim. Sen güzelini söyledin. <laughs>
<laughs>
Ahbaplık buluyorlar ben de diyecektim ama.
Yok abi ayılar hep balın iyisini bilir. <laughs>
<laughs> Şimdi ayı sesi geldi yine bu tarafa.
Değil mi? Öyle miydi? Yo armudun iyisini ayılar.
Armudun iyisini bilirler ama.
Pardon balın iyisi değil. Doğru.
Ama bildiğim kadarıyla ayı bal yiyor yani.
Aynen. Tamam işte abi sen bal ol ben armut olayım.
<laughs> Estağfurullah.
İkimiz yan yana olunca bak ayının vazgeçilmez şeyi oluyor.
Ayılar bizden kaçamaz.
Aynen.
Vallahi.
Hemen bizi buluyor. Peki ayı mı avlayacağız yoksa?
Yok ya, bence bizim bugünkü şeyimiz ayı bu tarafa doğru gitti diyor.
Aynen. Sen çünkü oraya doğru gidiyorsun da hani ayıyı izleyeceksek ayıyı izleyelim.
Yok yok ya. Belki görürüz diye dedim hani ses çıkartınca. Hedeften şaşmayalım. Bugünkü hedefimiz dağ aslanı ama dağ aslanı ile ilgili biraz böyle araştırma yaptım.
Aha ayıyı buldum bile.
Buldun mu?
Aa bak ben işaretledim.
Ana. Kaçmış ama? 4. İyi diyor.
Easy diyor.
Vuracaksın. Ahan da vurdu vallahi.
<laughs>
Vay. Vay abi.
Boran abime bak be. Vay be Boran abi. <laughs> Öyle bir şey var biliyor musun?
Yok abi.
<laughs> Çok, çok komik kısa bir video var öyle de.
<laughs> Bilmiyorum.
Ben de başka bir video izlerken gördüm.
<laughs> Aa, <laughs> aa, nereye gitti bu?
<laughs> Hayır ölmedim ya. Ya ölmüş.
Abi sektirdin hayvanı da.
Pembeleşmiş. Vallahi sektirmemişim, ölmüş bence çünkü pembeleşmiş burası.
Hayır sektirdin derken o kadar. Aha buldum abi ölüsünü.
Vallahi direkt duruyor burada.
Aynen.
Şimdi sağ olsun bir arkadaşın söylediği taktiği yaparak etrafında gezip.
Senin taktiğini yapalım.
Oo sen bayağı av dansı yapıyorsun şu an.
Aynen ben şu an
<laughs>
<laughs>
Dansına bayıldım. Av dansı.
Evet, köpekler de yapıyor. Tamam.
Köpekler de geldi. Gel bir fotoğraf alayım ya hazır ayıbı. Köpek çekil oradan ya.
Abi ben alayım bence sen vurdun.
Hayır hayır fotoğraf çekeceğim. Ha şey anladım.
Tamam.
Köpeği şöyle çek.
Fotoğraf hangisiydi? P miydi abi?
P.
Hah tamam.
Dur elime silah alayım bari.
Aynen. Eline al.
Nasıl, yakışıklı mıyım? Saçım düzgün mü? <laughs>
Oo, hem de nasıl abi? Çok.
Çektikten sonra bana atmayı unutma ama.
Tabii. Aynen. Görüntü kaydettik zaten.
Tamam mıyız? Şimdi
Tamamız abi. Çok iyi.
alıyorum.
Tabii.
Vay silver verdi. Neydi bu? Liver, karaciğer, mide ve sağ akciğerini vurmuş. Hayvanda hiçbir şey bırakmamışım. Kusura bakmasın. Aldım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Abi ya şu ormana bakar mısın?
800'de puan almışım.
Sis falan var bak bulutlar.
Çok güzel ya. Sis olayı harika olmuş.
Ya grafikler muhteşem oyunun ya.
Şey.
Huzur dolu bir de var ya.
Evet.
Gerçekten de.
Bir biz bozuyoruz huzuru. <laughs> Saat de 10'muş bu arada oyunda.
<laughs> Ha.
Sabah 10'muş yani şu an.
Ah tamam işte. Tam kahvaltılık saatler.
Ha şeyi söylüyordum. Dağ aslanı ile ilgili saatlere bakmıştım.
Ha ha.
Girmeden önce. Yani arkadaşlara diyorum.
Evet.
Seninle beraber baktık. Ve bu saatlerde uyuyorlar maalesef. Yani ya akşamüstü ya sabaha karşı falan şey yapmamız veya gece avlamamız lazım.
Abi
Dağ aslanı şu anda
bu da biliyor hangi saatlerde uyuyacağını. Çok böyle sakin bir zamanlarda uyuyor.
evet. Yani güneşin tepede olduğu zaman hayvan hiçbir şey yapmıyor. Kılını kıpırdatmıyor.
Ki biz bu gölün yanına gidiyoruz ya.
Aha.
Buralarda mı olur? Yoksa dağlara mı çıkmamız?
Şurada bir geyik gördüm.
Geyik. Evet.
Rocky Mountain Elk.
İşaretledim abi gördüm ben de.
Evet. Bakıyorum başka bir şey var mı diye.
Neymiş? Rocky Mount Elk 3 seviye ve easy diyor.
Alacağım mı?
Başka? Kim, ben mi?
Ha.
Yok abi. Buyur sen al, alıyorsan al.
Çömelince daha az sallanıyor olabilir mi? Var mı öyle bir şey yani?
Var tabi abi. Daha şey buluyorsun. Kımıldayamıyorsun. Bir de nefesini tutuyorsun.
Şimdi koşarak geldik ya buraya. Adam acayip.
Abi tam kafasından vurabileceğim bir pozisyondasın.
Kafadan vurunca çok kötü şey veriyor ama puan.
Yani kafadan vurma da hani şeyden vurursun direkt boynundan. Vurun, niye vurmuyorsun? Of.
<laughs>
Hayvan sekti.
Bakayım ne yapacak. Biz gidene kadar ölür mü ölmez mi göreceğiz.
Bak yine bir hayvanı sektirdin.
Güzel başladık vallahi. Bu haritada güzel şey yapıyoruz. Çünkü bu haritanın özelliğiymiş galiba o.
Evet ya. Bol, bol hayvan var.
Bol hayvan mı var? Evet. Biraz fazla hatta var diye yorum yazmıştı biri. Kolaylaştırıyor işi gibisinden yani.
Ya zaten öyle olması lazım abi yani.
Yani oyun sonuçta bu.
Ya oyun değil, gerçekte de öyle ki abi. Gittiğin zaman birçok hayvan
Bir arada olur yani sonuçta.
bir arada oluyor, ayrı olanlar var. Aha,
O ne sesi?
Mule deer.
Bu bizi gördü galiba.
Abi öldürdüğümüz nerede? Öldürdüğümüz nerede?
Daha ileride değil miydi ya? O ölmedi galiba bu arada çünkü şey çıkmadı.
Öyle mi?
Pembelik çıkmadı.
Pembe çıkmadı.
Ben omuriliğinden vurdum diye düşünüyordum ama.
Kan var mı? Kan var mı kan?
Acı var mı acı? <laughs> Bakayım. Direkt diyelim. Bir şey bulamadık valla.
Abi kan buldum.
Ölmemiş. Buldun mu?
Buldum. Track diyorum. Köpeğe bak.
Aa. Çok da şey değil ama ya.
Çok da değil.
Fazla değil sanki.
Track dedim köpeğe. Köpek şuralara doğru gittiler.
Hayvan evet o tarafa bir yere kaçtı ama. Yok ölmemiş galiba ya. Boşuna gitmeyelim bence.
Abi
Hayati organ vuramadım galiba çünkü.
ama sekte hayvan.
Aa bak şurada da bir tane var.
Şurada da var bir tane. Bence o.
O mu diyorsun?
Bence odur.
Allah kahretmesin ya. Yine kurşunu değiştirmemişim.
Ay abi alemsin ya.
Ah, hayvan gitti o arada. Lan nasıl fark etmiyorum ya. Neyse vazgeçtim.
Ah be abi. Gitmeyelim mi?
Yok, ölmemiş ki. Pembeleşmedi yani.
Peki.
Boşuna yolumuzdan dönmeyelim şimdi. Davamızı terk etmeyelim. <laughs>
Aynen öyle. Peki hangi dağa çıksak acaba?
Bilmiyorum ki ya. Bu Mule Deer da ölmek için uğraşıyor.
Sürekli aynen ben de onu.
Aa, buradalar. Kaç tane var?
Dağ aslanı mı?
Yok yok. Mule Deer. Al bakalım. Senin canın bunu istiyor. <laughs> Vurabildim mi bilmiyorum ama. Sektirdim galiba. Bak yine kurşun değiştirmedim. Hemen kurşun değiştireyim. Bu arada benim 5 tane kurşunum kalmış ya.
Aynen.
Niye öyle oldu?
Hayda.
Vallahi. Neyse şurada ev var şimdi.
Kurşun almamış.
Eve gidersek oradan alırım.
Başka silahın yok mu?
Başka silahım var. Kurşunu alacaktım. Bu arada başka bir şey oldu. Unuttum.
Ha.
Ha multiplayer girmeyi unutmuştum ya.
Param var. Ha.
Single girmişim. Multiplayer'e geçince unuttum sonra.
Doğru doğru. Param var.
Param var amca. Bakayım 15 binim var.
Oh. Tamam ya. Mermileri döşersin.
Mermiye yeter de başka pek bir şey alamıyorum bu <laughs> parayla. Oyunda bile fakiriz.
Aman abi gönlümüz zevk.
<laughs> Orası öyle.
O daha önemli.
Şimdi hemen şuradan bir kurşun şeyine gireyim. Benim bu alet neydi ya? Adını unuttum. Reserve değil. Thunder değil. Ranger. Ranger da değil. Neydi benim kullandığım alet neydi ya?
Aleti.
Silah. Magnum.
Range Master mı?
Yok, Magnum kullanıyorum. Range Master alacak para yok.
Solaki Magnum mu? Magnum mu?
Magnum. 7 mm Magnum kullanıyormuşum ben. Compatible diyelim. Buy diyelim. Hatta bir tane daha alayım da. Sonra sıkıntı olmasın. Evet. 25 kurşunum var. Diğerinde de 15 var. Yeter. 15-16 tane. Şimdi burayı açtık. Ama daha aslanını nerede bulacağız? Şu yukarıya çıkmamız lazım.
İşte en büyük tır o.
Şu tepeye çıkalım mı ya? Ama süreyi de geçirmemiz lazım. <laughs> Ne yapıyorsun?
Abi çatı konuşması yapıyorum.
<laughs> Bu ne? Biri bağırıp duruyor.
Biri bağırıp duruyor onu ben de fark ettim. Ona bakmaya çalışıyorum zaten de.
Aa, ölmüş.
Kim?
Pembeleşmiş burası.
Olabilir.
Dur bir gideyim bakayım.
Muldir'i vurmuştum. Ölmüş demek ki.
Ben demiştim abi.
Ne demiştin? Ölmüş diye mi?
Hayır ölür belki dedim. Vurmuşsundur ölmüştür dedim.
Bakalım.
Neyse o.
Köpek baga mı girdi, ne yaptı? Oğlum ne hızlı koşuyor hayvan. Yetişemiyorum.
<laughs> Abi köpek o tabii normaldir yani. Köpeğe de yetişebiliyorsan.
<laughs> Av köpeği bir de. Hayvanın işi bu.
Aynen ya köpeği.
Burada yine bir şeyler var gibi. Ha, kan burada. Bizimki takip ediyor valla.
Başka köpek cinsleri gelecek mi acaba?
Gelse güzel olur aslında, değil mi ya? Ama av köpeği başka ne var?
Aynen öyle.
Bilmiyorum ki.
Niye kangal var abi?
<laughs> O bize özgü. Onu getirmezler.
Bir de nasıl bilmezler abi? Köpek ırkı değil mi yani? Sen Belçika'daki köpekleri biliyor musun?
Ya köpek ırkı da.
<laughs> Ya da ne bileyim.
Yani işte Türkiye'dekini aha buldu vallahi. Vallahi buldu.
Abi kangal çünkü ünlüdür yani.
Kangal çok severim bu arada ben.
E tabii.
Bu ne ya? Rocky Mountain Elk. Ben Allah Allah.
Aa ne oldu?
Ben boynuzlu vurdum. Erkek vurdum diye hatırlıyordum.
Tamam doğru. Evet bu
Hani boynuz nerede?
önceki vurduğun abi.
Önceki mi?
Evet.
Hadi alayım bakayım. Oo, hiçbir şey almadık bundan. Gönder. Sen gezdikçe yapraklar dökülüyor, görüyor musun?
Ya da
Bak şimdi bak.
evet fark et.
<laughs>
Aynen. Vay be. Adamlar neleri düşünmüşler.
Şimdi dağa çıkmamız lazım ya. Biz yanlış yerlerdeyiz yine.
İyi hadi abi çıkalım.
Şu karşıdaki dağa mı gitsek?
Karşıda.
Karşıdaki dağlar cenderme cenderme. Aha. Ses ne?
Aha.
Aha.
Aha Mountain Lion.
Aha aha. Allah bulduk. Yürü.
Vallahi bulduk abi yürü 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 yürü.
Ama yavaş.
Yavaş yavaş yürü. Aman abi yavaş yürü.
Ürkütmeyelim vakvakları.
Abo.
<laughs>
Tam arıyorduk.
İyi, iyi aslan lafın üstüne gelir. Aa, burası
<laughs>
Mountain lion, cougar, whatever you want to call it.
dinlenme alanı.
Don't let your
Aa tam
Ha, puma.
guard down around one.
da Puma mı?
They usually try to make themselves scarce around humans, but I hear there's been a couple of sightings in the
Puma diyor. Dağ aslanı, puma aynı şey aslında.
Ha peki.
reserve recently.
Görebilecek miyiz? O bizi görürse o işte kötü. <laughs> Biz onu görmeden.
Niye?
Ağaçta duruyor olabilir mi?
Aha 867 kilo walk diyor.
Bu mule deer.
Evet. Dur abi.
Bu da mule deer. Bu ne be?
Rocky Mountain abi o.
Kaybettik mi ya? Bu taraftan bir yerden geldi ses. Bunlar değil. Bu ne ayak izi? Aha bu. Bakayım ayak izi nasılmış?
Buldun mu?
Ana küçük. Bu tarafa doğru gitti diyor.
Evet, doğru doğru bulmuşum. Puma diyor.
Hadi bakalım.
Nere? Ben bulamadım.
Şimdi mavi gösteriyor olması lazım. Bir kere seçince diğerlerini mavi gösteriyor ama. Bu ne kapı gıcırtısı gibi ya, sese bak.
Aynen ha.
Bunlar değil. Ulan sıkıştım. Şu an dinleniyor olması lazım bu hayvanın.
Belki dinleniyordur abi.
O dinlenme yerinde saat kaç yazıyordu acaba? Dur bakayım.
Beni fark ederse öldürür mü?
İşte bilmiyorum. Sabah 8.30'la akşamüstü 5.30 arası dinleniyor gözüküyor. O dinlenme yerinde. Bence gidip orada bekleyelim. Tekrar gelir diye düşünüyorum oraya. Yani bir ses yaptık diye galiba kaçtı.
Kaçar mı ya? Puma gibi bir hayvan kaçmaz ya.
Ne bileyim, kaçmış işte.
Normalde onlar bizi avlaması lazım.
Aha.
Ne olur?
Ayak izi. Buldum.
Buldun mu?
Yine aynı yere mi geldik lan? <laughs> Aynı ayak izini buldum galiba.
Yo. Aynı yere gelmedik abi.
Ha yok. Aynı ayak izi değilmiş, doğru. Mavi ayak izi olması lazım. Aha bak burada. Hayvan atlıyor mu ya? Niye bu kadar fazla aralıklı ayak izi bunun?
Belki de çok büyük bir hayvandır.
Yok ya, 48-67 kilo diyor. Benim kadar. <laughs>
Daha ne istiyorsun? <laughs> Senin kadar bir kedi.
Benim kadar kedi.
Yırtıcı kedi. Hadi, hadi bulalım.
Burada gözüküyor.
Meryem Turkey'di.
5 diyor seviyesine de.
Of anne ne güzel. 5 seviye. Ben bulamıyorum ya şeyi. Ah, al.
Bu.
Lion. Evet. Diğeri nerede peki? Mavi.
Ta ileride.
O ileride.
O bayağı gitmiş ya. Böyle kovalayarak yetişemeyeceğiz sanki ona. O bizden hızlı gidiyor. Koşmuyor ama.
Ama walk diyor.
Aha. Köpekler hırlamaya başladı.
Evet.
Ay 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 önümde önümde önümde.
Hani nerede?
Önümde kaçtı.
Hani nerede? Nereye kaçtı?
Aha önümüzde abi, önümüzde önümüzde, işaretliyorum bak.
Hani göremedim ya. Kaçırdım.
Abi tam önümdeydi ya.
Ben sana saldıracak sandım. Silahı çıkarttım hemen. Bu tarafa mı gitti? Şu tarafta gösteriyor sanki ayak izlerini ama. Kaçırdık ya. Bir açıklık bir alan görsek.
Ya zaten abi direkt ağacın içinden çıktı.
Bu tarafa gitti gösteriyor ama. Gözükmüyor ya. Böyle kovalayarak olmayacak sanki bu iş.
Püh.
Yanlış yapıyoruz gibi bir his var içimde. Ama bak köpekler ses çıkarttığı anda dedim sana bir ses yapıyorlar diye. Yaklaşmışız demek ki hayvana ondan.
Hayvan direkt önümden çıktı abi neredeyse ya.
Aha. Yine ses yapıyorlar. Silah aldım.
Silahı al abi.
Hani nerede?
Ben ses duymuyorum köpeğin.
Vallahi bayağı hırlıyor şu anda. Ama hayvanı göremiyorum. Şu ne? Ne renkti?
Abi kahverengi ve yani
Şu tarafa gittiler o zaman, gördüm.
gördün mü?
Evet. İki tane hem de.
Ya evet.
Biraz bir açıklık olsa. Aha. Aha. Aha.
Aha. Aha. Aha abi.
Ah, vuramadım ya.
Vurdun mu? Gaza geldin abi hemen.
Çünkü tam böyle kaçacaklardı ağacın arkasına. Hemen vurayım dedim ama olmadı. Şuradalar ama. Ve iki tane var. Aha. Vallahi bu sefer gördüm. Ve ya adam nefes alamıyor.
Abi bu anda vurdun herhalde.
Vurdun mu? Çok kötü ya. Acayip kalbi güm güm attığı için adam. Vurdun mu?
Yok abi ben de vuramadım.
Çok sallanıyor ya.
Çok benim de sallandı şu an, vuramadım.
Çok koştuk.
Böyle kovalayarak da <laughs> dağ aslanı avlamak <laughs> bize kısmetmiş.
Aynen öyle. Vurabildim mi ama? Kan var mı?
Bir bakalım. Aratalım.
Kan yok. Kan var. Vurmuşsun.
Vurmuş muyuz? Kim vurdu bilmiyor.
Aynen öyle. Sen vurdun abi. İyi vurmuşsun.
Öyle mi?
Evet.
Aha burada. Vallahi biri ölmüş. Öbürü de mi ölmüş?
Aynen. Sen vurdun. Öbürü mü?
Yok, bir tanesi ölmüş galiba.
Aynen abi, ben kaçırdım çünkü.
Yay.
Dur abi, fotoğrafını çekeyim.
Şöyle etrafında gezeyim biraz. Dans edeyim. <laughs> Hava da kötü, bulutlu oldu tam ya.
Aynen. Vay. Abi. Of.
Daha aslanı vurmadım demem artık. Şöyle çömeleyim yanına da beni bir çek bakalım şöyle.
Abi.
Critical position diyor. Aha, öbürünün sesi geliyor. Çektin mi?
Çektim. Abi galiba bizi vurmaya mı, öldürmeye mi geliyor?
Vurmaya. <laughs> Bilmiyorum ama buradan ses geldi.
Abi harvest yapsana.
Yapacağım, dur. Diğerine bir bakayım dedim. Bunun sevgilisini vurduk, intikam almaya gelebilir. <laughs>
Sevgilisini vur.
Veya annesi babası da olabilir. <laughs>
<laughs>
Gidip bir harvest yapalım bakalım.
Erkek miymiş, dişi miymiş? Yap bakalım.
Bu ne beslenme alanı? Ha, Turkey. Türkler burada besleniyor. <laughs>
Türkler burada bekleniyor.
Hadi bakalım. Sen geç, ben de seninle bir fotoğraf alayım ya. Bir tane de bende fotoğraf olsun. Çektim.
Ah süper.
O ne? Bu evet, ben vurmuşum. Oo, bayağı kuyruk sokumu falan filan almışım.
Evet.
Bir de kuyruğunu da vurmuşum galiba hayvanı ya. Çok saçma olmuş ama. <laughs> Nasıl başardıysam.
Vurmadığın yer kalmamış yani.
Evet. Güzel. Daha aslanı vurmadım demem artık. Vallahi güzel bir av oldu.
Amacımıza ulaştık.
Amacımıza ulaştık. Bu bölümü burada bitirelim. Daha sonra artık başka bölümde başka hayvanlarla şey yaparız. Eline sağlık diyorum Berkay.
Tabii.
<laughs>
Demek abi asıl senin eline sağlık maşallah.
Hatta ayağına sağlık. Güzel koştuk. <laughs>
Yani ben çok sallandım, vuramadım yorgunluktan.
Yok ama iyiydi ya, beraber. Av dediğim beraber yapılır.
Tabii tabii. Sen gayet iyiydin, hırçınlıydın. Yani bu sefer ben yapacağım dedim, yaptım valla.
Evet, bugün valla istediğim oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.